Herkes onu bir kahraman, bir lider olarak tanıyor. Peki ya Mustafa Kemal Atatürk'ün evinde, sofrasında, günlük hayatında nasıl biri olduğunu biliyor musunuz? Bu videoda Atatürk'ün bilinmeyen yönlerini, insani alışkanlıklarını, zevklerini ve onu gerçek anlamda Atatürk yapan detayları birlikte keşfedeceğiz. Atatürk lafını ilk kez dönemin Türk Dil Kurumu Başkanı bir konuşmasında kullanmış, Mustafa Kemal de çok beğenerek soyadı olarak almıştı. Kendisine Ata diye hitap edilmesinden hiç hoşlanmazdı. Manastır Askeri Lisesi yıllarından kalan bir alışkanlıkla hayatı boyunca en sevdiği yemek kuru fasulye ve pilav olarak kaldı. Tatlıya düşkün değildi ama canı istediğinde çok sevdiği gül reçelini tercih ederdi. Ömrü yetseydi bir dünya turuna çıkıp Türk dili ve tarihi üzerindeki çalışmalarını genişletmek en büyük hayaliydi. Binlerce kitabı vardı ama bunların arasında bir tanesini hayatı boyunca hatta cephede bile başucundan ayırmadı. Reşat Nuri Güntekin'in ünlü Çalıkuşu romanını hep yanında taşır, her gün rastgele bir yerden açar birkaç sayfa okurdu. Atlardan sonra en sevdiği hayvan köpekti. Fox adını verdiği köpeği Gazi'nin yatağının ayak ucunda uyurdu. Hayvanlara düşkünlüğü o dereceydi ki bir gün misafirlerinin de görebilmesi için yeni doğmuş bir tayla annesinin Çankaya Köşkü kabul salonuna getirilmesini bile emretmişti. En sevdiği dans valsti. Müzik zevki çeşitlilik gösteriyordu. Klasik Batı müziği dışında Anadolu ezgilerini de severek dinlerdi. Gömleklerinin hepsi beyazdı. Bu gömlekler ilk yıllarda İsviçre'de özel olarak dikilirken sonra yerli malı kullanma kampanyasına öncülük edebilmek için Beyoğlu'nda bir terziye diktirmeye başlamıştı. Takım elbiselerinin tasarımlarını hep kendisi çizerdi. Lacivert takım giymeyi sevmezdi. Boyu bir yetmiş dörttü. Hayatının son dönemlerine kadar yetmiş altı olan kilosu hastalığının ilerlemeye başlamasıyla kırk altıya kadar düşmüştü. kırk üç numara siyah rugan ayakkabı giyerdi. Özenli ve temiz bir Türkçe konuşurdu. Ancak bazı kelimeleri Rumeli şivesiyle telaffuz ederdi. Hayatında bir dönem çok önemli yer tutan Mustafa Kemal'in evlenmesinden sonra hayatına trajik bir şekilde son veren Fikriye Hanım'ın mezarının nerede olduğu bilinmiyor. Hayatının çoğunu geçirdiği savaş cephelerinden sonra Cumhurbaşkanı olarak geçirdiği yıllar ona bir tecrit yaşantısı gibi geliyor. Çok sevdiği halkından ve sade bir vatandaş yaşamından uzaklaştığını düşünüyordu. Kıyafet kanunu çerçevesinde tüm din adamlarının dini kıyafetlerle sokağa çıkmaları yasaklanınca Monsenyör Roncelli'ye kendi terzisi Kemal Milaslı eliyle bir koleksiyon hazırlattı. Sabah kahvaltılarıyla arası hiç hoş değildi. Yataktan kalkar kalkmaz odasındaki divanın üzerinde bağdaş kurarak oturur, günün ilk kahvesini, sigarasını içerdi. Bir özelliği de kendi kendine tıraş olmamasıydı. Evinde, çevresinde, hatta konuk olduğu evlerde bile eğri duran eşyaları düzeltmeden rahat edemezdi. Köylünün birinin gazete kağıdına sardığı tütünü içmeye çalışırken eli yanmış, alın bunu kendisi içsin diyerek Atatürk'e küfretmişti. Mahkemeye çıkarılacaktı. Atatürk olayı dinledikten sonra onu mahkemeye vereceğinize doğru dürüst sigara içmesini temin edin dedi. Hastalığının başlangıcında kendisini muayene eden doktor günde kaç paket sigara içtiğini sormuş, Atatürk sekiz demişti. Doktor bunu günde iki pakete indirmesi gerektiğini söyleyince gülümseyerek cevap vermişti. Ben zaten iki paket içiyorum. Bundan sonra bunu sizin izninizle yapacağım.
Bir sabah milletvekilleri ile trene binmişti. Kondüktörün milletvekillerinden bilet parası almamasına şaşırmış, nedenini sormuştu. Trenin milletvekillerine bedava olduğunu öğrenince epey sinirlenmişti. Ne de güzel halkçılık ama demişti. İlk mecliste bir oturum sırasında üyelerden biri laikliğin ne manaya geldiğini anlamadığını söyleyince Gazi çok sinirlenmiş ve elini kürsüye vurarak bir din bilgini olan üyeye cevap vermişti. Adam olmak demektir hocam, adam olmak. Gittiği yurt gezilerinde kendisi için kurban edilen hayvanlara bakamaz, böyle durumlarda sırtını döner ya da kesilmelerini engellerdi. Askeri lisede öğrenmeye başladığı Fransızcayı sonraki yıllarda geliştirdi. Zengin bir kelime bilgisi vardı. Konuşurken araya Fransızca sözcükler de eklerdi. Kumardan hoşlanmaz ama arkadaşlarıyla fasulyesine poker oynardı. Oyun sonunda kazandıklarını iade ederdi. Cephelerde düşmanla göğüs göğüse savaşmış biri olarak en ilginç özelliği savaş meydanları dışında kan görünce fenalaşmasıydı. Sportmen bir kişiliği vardı. Her gün at biner, yüzmeye gider ve bilardo oynardı. Eğitim hayatı boyunca en başarılı dersi matematikti. Pozitif bilimlere ilgisi hayatı boyunca sürdü. Kendisine yağcılık yapanlara çok kızardı. Bir akşam sofrasında kendisine gereksiz şekilde iltifat eden Abdülhamit'e müdahale etti. bin dokuz yüz otuz yediyi bin dokuz yüz otuz sekize bağlayan son yılbaşı gecesini Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras ile baş başa geçirmişti. O gece dolabındaki bazı elbiseleri bakana hediye etmişti. Kuşları çok severdi. Çankaya Köşkü'nde özel bir bakıcının ilgilendiği güvercinliği vardı. Mustafa Kemal Atatürk yalnızca bir devlet adamı değil, aynı zamanda hayatın her alanında örnek alınacak bir insandı. Onu anlamak sadece tarih okumakla değil, insani yönünü de tanımakla mümkündür. Bu videolukta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bu tarzda daha fazla içeriğin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize dikkat edin.